Arkadaşlar 56. soruyla karşınızdayız. Fx eşittir eksi ax kare artı 4ax artı 1 parabolü x ekseninde teğet olduğuna göre f8a kaçtır diye sormuş. Burada teğet konusu önemli. Teğet dediğinde arkadaşlar yapmanız gereken şey ikinci derecede bir polinomun neyi sıfırdır? Diskriminantı sıfırdır. Hangi fonksiyon için yazalım? Ax kare artı bx artı c türünden herhangi bir fonksiyonun diskriminantı sıfırdır. Diskriminant nasıl bulunuyordu? B kare eksi 4ac. Şimdi bunu alıp buraya geçirelim. Bunun A, B, C'sini belirleyelim arkadaşlar. Fx eşittir eksi ax kare artı 4ax artı 1. Görüyorsunuz ki a değerim burada eksi a işaretiyle birlikte almayı unutmayın. B değerimiz bakın x'in önündeki katsayı 4a ve c değerimiz 1 sabit terim. B kare eksi 4ac yapıyoruz. Buna geçmeden size şöyle küçük bir detay vermek istiyorum. X ekseninde teğet dediğinde buradan dönüyor zaten farkındaysanız. Burada teğetlik konuşuruz. Bu şekli görür görmez diskriminant sıfırdır diyebilirsiniz. Hadi bakalım. B kare eksi 4ac 0. B kare yazalım. 4a'nın karesi. Eksi 4. A yerine eksi a yazıyoruz. C yerine de 1 yazıyoruz. Eşittir 0. 16a kare bakın şimdi. Artı 4a eşittir 0. 4a parantezini alırsak ne görüyoruz? 4a artı 1 eşittir 0. Arkadaşlar a buradan 0, a buradan 0 eşitleyin şurayı. Eksi 1 bölü 4 gelir. Fakat biz burada 0'ı alamayacağız. Neden alamayacağız arkadaşlar? Eğer biz burada 0 alırsak bakın bu kısım 0 olursa denklem ikinci dereceden denklem olmaz. Bu yüzden bu işlem parabol denklemi olmayacağı için alacağımız a değeri eksi 1 bölü 4 olacaktır. Peki tekrar yazarsak o zaman fx eşittir. O zaman burası a eksi 1 bölü 4, önünde bir daha eksi var. 1 bölü 4 x kare. Eksi 1 bölü 4 ise arkadaşlar yazalım. 4 çarpı eksi 1 bölü 4 x artı 1. Arkadaşlar şunlar da birbirini götürdü. Fx nedir? Fx'imiz x kare bölü 4 eksi x artı 1'dir. Soru bize f8a'yı soruyor. 8a nedir arkadaşlar? F8a nedir? 8 çarpı eksi 1 bölü 4 yap diyor. O zaman bakın şunlar sadeleşti eksi 2. Soru bana f eksi 2'yi soruyor. Yerine yazalım şimdi arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi bakın. Paydasında 4 var görüyorsunuz. Eksi eksi 2 artı 1. Bakın arkadaşlar burası 4. Bunlar sadeleşti. Burası 1. 1 artı 2 artı 1. 2 1 daha 3 1 daha 4. Sorumun cevabı C seçeneği bulunmuş oluyor arkadaşlar.